Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan. Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? beş altı sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle.
Oğlum yağmur yağacak. Şemsiyeni al, montunu giy.
Anne şemsiye taşımayı sevmiyorum ben ya. Bir şey olmaz.
İyi ne halin varsa gör.
Keşke annemi dinleseydim. Kafama s**eyim. Hep aynısını yapıyorsun ya. Gitmeyeceğim dershaneye. İstemiyorum, istemiyorum. O dershaneye gidilecek. Yoksa senden bir b**k olmaz. Tamam baba. Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki. Onunla konuşursan benimle konuşma. Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim. Bakalım. İlk soru doğru. İkinci soru o da doğru. Üçüncü soru. He, B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretlemiştim. Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum. <laughs> Neyse ya biraz sınava çalışayım bari. <laughs> Lan! Aa, ne oluyor lan? Aa, kolum! Aa, kolum! Aa.
Güzel çıkıyor muyum?
Evet. Ya benim pastam nerede kaldı? Benim de pastam geldi, içeceğim yok ya. Alo. Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha. Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı. Vurmaya çalışıyor falan derken buna bir kafa attım. Sonra bir yumruk direkt devrildi yere.
Ay canım, saçın çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim. Ne gülüyorsun piç? Lan niye ağlıyorsun? <laughs> Annem yok. Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah. Anne sınıfımdan bir çocuk sürekli bana vuruyor.
Yarın hemen gidiyorsun, öğretmenine şikayet ediyorsun, tamam mı?
Bak şimdi ben sana bir hareket göstereceğim. Yarın git onun ağzını burnunu kır. Tamam mı? Tamam abi. Gel pisi pisi. Bak sana mama aldım. Gel gel biraz seveyim seni gel. Bak köşeye mamanı koydum gel. Aman gelmezsen gelme. Çok da umurumda. Hmm.
Hı.
Ay aşkım çok kötü oynadım ya.
Aşkım hayır, kötü oynamadın. Çok iyi oynadın.
Ya teşekkür ederim.
Ulan bu çocuğu daha önündeki adamı vuramıyorsun. Kes lan sesini. Kolaysa sen vur. Lan sabahtan beri takımı ben taşıyorum zaten.
Ay zaman ne çabuk geçmiş. Dört saattir konuşuyormuşuz. Ama anlatacaklarım bitmedi bakın şimdi.
Beyler bir milyon dolar verseler. Olur. Baba bak nasıl olmuş?
Sen onu bırak da matematiğin nasıl?
Eh işte.
Nasıl yani?
Yani...
Salaksın yani.
Ya baba. Malsın. Baba.
Geri zekalısın yani. Senden bir b- olmaz.
Oğlum yine dağıtmışsın etrafı. Minderleri yerine koy çabuk.
Bana ne ya? Burası benim evim. Siz karışamazsınız.
Oğlum hadi kalk, okula geç kalacaksın.
Anne hastayım ya. Okula gitmesem olur mu?
Hasta mısın?
Karnım ağrıyor.
O zaman kalk doktora gidelim, rapor alalım. Hı?
Ya doktora gitmeyelim.
Hasta falan değilsin, numara yapma. Doğru okula.
<laughs> Beyler herkeste mikrofon var mı?
Selam, herkese iyi oyunlar.
Aha kız. Selam. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Kanka niye sesini kalınlaştırıyorsun? Ne kalınlaştırması? Benim sesim böyle.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Aha kırk yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben ben, hocam. Hocam cevap seksen mi?
Evet yavrum, aferin.
Bunu hak ettin. Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım. Ne ödevi? Yeğenim görmeyeli ne kadar çok büyümüşsün sen.
Seni en son gördüğümde şu kadardın. Şimdiki gençlerin elinde de hep telefon, hep telefon.
Derslerin nasıl bakayım? Neyse biz kalkalım.
Fikri otuz beş,
Oley be!
Melis doksan sekiz.
Ya ben yüz bekliyordum ama. Niye doksan sekiz aldım ki? <laughs> Hocam kağıdımı görebilir miyim?
Kanka şu camı açsana biraz.
Ya camı açmasana.
Ama içerisi çok havasız.
Ya hasta olacağım. Açma.
İki dakika açık kalsın, kapatacağım sonra.
Açma.
Ulan yalnız kalmayayım diye arkadaş edindim de bu elemanlarla da kafam hiç uyuşmuyor ki. Ne yapacağım ben ya? Bunlar bildiğin salak. Yalnızlık daha mı iyi acaba ya? Of. Ben buraya ait değilim.
Sınavlarınızı okuyorum. Ahmet otuz, Berkecan yirmi, Hasan on beş, İsmail on, Osman on beş, Yusuf yirmi beş.
Oha! Sınıfın zekisi Ahmet düşük aldıysa ben kesin boku yedim. Ulan annem beni yine terlik manyağı yapacak ya. Of.
Evet çocuklar, bu soruyu kim çözmek ister? Kimse yok mu? Tamam o zaman. Sınıf listesinden seçeceğim. Evet çocuklar, teneffüse on dakika kalmış. Bugünlük bu kadar. Serbestsiniz.
Oley be!
Ya yapmasana şunu.
Kardeşim yani.
Arkadaşlar biraz sessiz.
Ondan sonra şöyle oldu işte, sonra gelmiş başıma bırıp.
Kime diyorum?
Muhabbet olması gerekmiyor.
Kızım ben, sen bilirsin ya. Tamam, açın kitapları. Derse devam ediyoruz. Ya hocam ya.
Ya
Ödevin nerede yavrum?
Hocam evde unuttum ya.
Kendini de evde unutsaydın.
Gerçekten evde unuttum hocam. Bu seferlik eksi atmasanız olur mu?
Tamam, bu sefer bir şey demiyorum ama yarın getirip gösteriyorsun ödevini. Yoksa eksi atarım.
Tamam hocam, çok teşekkürler. Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam. Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin. Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Geçeceğim lan. Geçmeyeceksin.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum, dinleyin. Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister?